Nefes terapisinin on dördüncü gününden hepinize merhaba. Şimdi bir turu nasıl yaptığımızı hatırlayalım tekrardan. Sağ elimizi nasika mudra yapıyoruz. Bunun için işaret ve e, orta parmağımızı kıvırarak avucumuzun içerisine yerleştiriyoruz. Baş parmağımız açık, e, yüzük ve serçe parmağımız birbirine bitişik bir şekilde ileriyi gösterir şekilde olsun. Nefes aldık. Sağ baş parmağımızla sağ burun deliğimizi kapattık. Sol burun deliğimizden nefes verdik. Buradan tekrardan bir nefes aldık. Yüzük ve serçe parmağımızla birlikte sol burun deliğimizi kapattık. Ve burada nefesimizi tutacağız. Tuttuktan sonra tekrardan sağ taraftan nefesimizi vereceğiz. Burada nefes alacağız. Aldıktan sonra sağ burun deliğimizi kapattık. Sol taraftan nefes vereceğiz. Bu tam bir turu gerçekleştirmiş oluyor. Şimdi nefeste tutacağımız için artık zamanla ilgili birazcık daha uzun olacak. Ee, isterseniz gözlerinizi kapatın. İsterseniz gözleriniz açık bir şekilde. Şimdi çalışmaya birlikte başlayalım. Elimizi nasika mudra yaptık. Nefes aldık. Baş parmağımızla sağ burun deliğimizi kapattık. Nefes ver şimdi. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Bu, sağ burun deliğini kapat. Sol taraftan tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes aldık.
Baş parmağımızla sağ burun deliğimizi kapattık. Nefes ver şimdi. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Bu, sağ burun deliğini kapat. Sol taraftan tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes aldık. Baş parmağımızla sağ burun deliğimizi kapattık. Nefes ver şimdi. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Bu, sağ burun deliğini kapat. Sol taraftan tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes aldık.
Baş parmağımızla sağ burun deliğimizi kapattık. Nefes ver şimdi. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Bu, sağ burun deliğini kapat. Sol taraftan tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes aldık. Baş parmağımızla sağ burun deliğimizi kapattık. Nefes ver şimdi. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Bu, sağ burun deliğini kapat. Sol taraftan tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes aldık.
Baş parmağımızla sağ burun deliğimizi kapattık. Nefes ver şimdi. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Bu, sağ burun deliğini kapat. Sol taraftan tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes aldık. Baş parmağımızla sağ burun deliğimizi kapattık. Nefes ver şimdi. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Bu, sağ burun deliğini kapat. Sol taraftan tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes aldık.
Baş parmağımızla sağ burun deliğimizi kapattık. Nefes ver şimdi. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Bu, sağ burun deliğini kapat. Sol taraftan tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes aldık. Baş parmağımızla sağ burun deliğimizi kapattık. Nefes ver şimdi. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Bu, sağ burun deliğini kapat. Sol taraftan tut nefesini. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört. Nefes al. bir, iki, üç, dört. Nefesini tut. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes ver. bir, iki, üç, dört.
İsterseniz benim yönlendirmemle kalp atış ritminiz doğrultusunda sayarak da devam edebilirsiniz bu çalışmaya. Ardından e, süreyi birazcık daha uzatacağız. Nefes alma, tutma ve nefes verme oranlarında birazcık daha ilerleyeceğiz. Ama bu üç günlük süre boyunca yapabildiğiniz kadar bunu tekrarlarsanız üzerinde uzmanlaşmaya devam edeceksiniz. Bir sonraki gün görüşmek üzere. Hoşça kalın.